Selam, ben Sara. Bugün sizinle işletmeler için çok önemli bir konuyu, kimlik paylaşım sistemini yani KPS'yi konuşacağız. Şimdi biliyorsunuz kimlik sahteciliği riski özellikle küçük işletmeler ve kuyumcular için her zaman bir endişe kaynağı. O eski fotokopi, imza yöntemleri artık pek işe yaramıyor, değil mi? İşte KPS tam da burada devreye giriyor. Ne yapıyor? Kişilerin kimlik bilgilerini anında ve en önemlisi güvenli bir şekilde doğrulamanızı sağlıyor. Bu da sizi hem güven kaybından hem de hani o can sıkıcı hatalı işlemlerden, yanlış teslimatlardan falan koruyor. Peki KPS pratikte tam olarak ne sağlıyor? Bakalım, anında doğrulama. Yani biri geldiğinde acaba bu kimlik gerçek mi diye düşünmenize gerek kalmıyor. KPS ile saniyeler içinde net cevabı alıyorsunuz. Şüphe yok, işlem güvende. Dolandırıcılığa karşı çok daha güvendesiniz. Düşünsenize, sahte kimlikle yapılan bir alışveriş, özellikle sizin gibi değerli ürünlerle çalışanlar için, kuyumcular için mesela ne büyük risk. KPS işte bu riski bayağı bir azaltıyor. Hem sizi hem de dürüst müşterilerinizi korumuş oluyorsunuz. Riski baştan engellemek varken neden yönetmeye çalışalım ki? Ve son olarak üçüncüsü. Bu sistem sadece büyük holdingler için değil, hayır, küçük işletmeler, esnaflar, kuyumcular, yani sizler de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Öyle karmaşık bir şey de değil, tam tersi. Günlük işlerinizi daha güvenli, daha hızlı hale getiren pratik bir çözüm. Kısacası KPS, dijital dünyada işinizi sağlama almanız için artık olmazsa olmaz bir güvenlik kalkanı. Ben Sara, finansal güvenlik ve yasal uyum için her zaman yanınızdayım. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.